Merhaba arkadaşlar, ben Talha Mert Durmuş. Bugün sizinle Wolfteam oynayacağız arkadaşlar, oyun videosu. Ee, başlayalım isterseniz. Hediye gelmiş mi bakalım. Güzel. Of. Çok güzel. Ateş barutu mu bu? Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey geldi şu an bana. Sizinle onlara da bakacağız. Şimdi girelim buraya. Hmm, silahı değiştirelim şununla. Şununla değiştirelim. Ben bu oyuna daha arkadaşlar yeni başlamış gibiyim. O yüzden e, biraz kötüyüm. Güçe girelim. Evet arkadaşlar, kurtum nasıl? Güzel değil mi? Evet, devam edelim. Arkadaşlar bir videoya başlayalım. Ee, buna başlayalım isterseniz. Bir saniye biraz.
Onun adı ne?
Bunun adı Giriş. Wolfteam oynuyoruz şu an. üç, iki, bir başlıyor. Hı. Özür dilerim arkadaşlar, biraz hastayım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Eğlenceli bir oyuna benziyor ama
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ben biraz kötüyüm. sekiz.
Mavi takımda ölen yok.
Bir saniye arkadaşlar, bunda hile var. Bundan çıkalım. Adam bana tek atamaz çünkü benim kurtum da güçlü. <laughs> Arkadaşlar beğenirseniz daha ileride gelecek tabii ki de.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Hmm, arkamızdan gelmiş.
Mavi takımda ölen
Arkadaşlar ben bu oyunda fazla iyi oynayamıyorum. Sesini ayarlıyorum. Pardon arkadaşlar.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ah, görmedim. Ah! Aşağıya düştüm yanlışlıkla. <laughs> Ya nasıl böyle bir hata yaptım, inanmıyorum ya. Normalde arkadaşlar ben böyle bir şey yapmam.
Mavi takım önde.
Ama iki yüz elli bir olamaz arkadaşlar onun canı.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar bence bu oyunda bir hile var.
Alttan da sıkabiliyorlar arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar bu, bu arada yanımda Eylül var.
Merhaba arkadaşlar.
Söylemeyi unuttum. Bunda hile var. Adım canını sekiz yüz elli. Evet, başlayalım. Hazır diyelim. Evet arkadaşlar, nasıl ama güzel bir oyun mu? Bence çok güzel bir oyun. Like atmayı unutmayın. Ee, isterseniz bir oyun daha atalım. Kaç dakika oldu acaba?
beş dakika dokuz saniye.
Hmm, daha az olmuş. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun değil mi? Gelin bir videoya başlıyoruz. Ay video diyorum. Oyuna başlıyoruz. Normal
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Arkadaşlar şu an altmış F P S'de oynuyoruz.
Mavi takım ilk kaybını.
Neyse. Gelin. Arkadaşlar ben bunu sevmiyorum çünkü silahlı değil. Silahlı ol olmayınca bir anlamı kalmıyor. Değil mi? Yerden devam ediyoruz. Ee, oyunda bir sıkıntı oldu. Geri başlattık. Sorun yok.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Adam var ya benim video çekmem kızıyor ama bana karışamaz. Bence. Sence?
Evet.
Hı hı.
Mavi takımda ölen yok.
Evet arkadaşlar, nasıl sizce?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar ben bayağıdır bir oynamadığım için biraz kötü oynuyorum. Biraz değil, bayağı kötü oynuyorum. Arkadaşlar ama yani bu bir oyun yani. Eğlenmek için oynanılıyor bu. Sizce?
Bence de yani bu bir oyun olduğu için
Mavi takımda ölen yok.
Ve kazanmanın bir amacı yok.
eğlen...
Gerçek değil sonuçta. Gerçek olsa tamam neyse de. Bu bir oyun.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Nerede lan? Biraz iyi oynuyorum. O adamı öldürebilir miyim? Arkadaşlar yorumlarda kızıyor olabilirsiniz de yani. Bu bir oyun.
Mavi takımda ölen yok.
Nerede bu adam? Arada benim kafam dönüyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar bu çarama benim ben ben hariç kuzenim de giriyor.
Mavi takımda ölen yok.
Adam süper oynuyor be. Herhalde adam.
Evet, çok güzel oynuyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ah! Tam öldürüyorduk adamı değil mi arkadaşlar? Adamın canı çok az. Evet arkadaşlar, neyse artık videomuzu burada bitirelim. Biraz fazla iyi olmasa da video.
Mavi takım önde.
Olsun, eğlenmek için oynuyoruz.
Kazanıyor.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.